Benim gibi emekliye çok pahalı.
Çocuklarımız için her şey dört dörtlük olsun istiyoruz ama.
Hayat şartları çok pahalı zaten.
Yani her geçen gün her şey daha pahalıya gidiyor.
En başta olan çocuklarımızın gıda sorunlarını devletin halletmesi lazım okulda.
Ne gerekiyorsa hepsini alacağız.
Ekonomi durumu Türkiye'de sıfır.
9 Eylül'de okullar açılıyor. Bir öğrencinin kırtasiye masrafı ise ortalama 700 ile 1000 TL arası değişiklik gösteriyor. Fiyatlar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Fiyatlar çok pahalı. 3 tane torunumuz var, bakalım nasıl olacak. Bugün bir çıktık bakalım. Şöyle bir piyasa yapacağız. Allah hepimize yardım etsin. Pahalı kızım, yani pahalı, her şey pahalı. Bir tane değil ki, iki tane değil. En başta olan çocuklarımızın gıda sorunlarını devletin halletmesi lazım. Okulda beslenmeye. Yemek yemeden giden insanlarımız var, çocuklarımız var. Onlara rağmen çok üzülüyorum.
Vallahi şimdi öğrencim kalmadığı için ama pahalı tabii ki ortalık.
Bence asgari ücretle çalışan bir aile için bir çocuk da olsa fiyatlar çok pahalı. Benim kızım şimdi birinci sınıfa başlayacak. Çantası, ayakkabısı, sadece bir tane okul kıyafeti bile 1500 liradan aşağıya değil. Bunun için ya devlet insanlara okul desteği vermesi gerekiyor ya da insanlar ayağını yorganına göre de uzatması gerekiyor. Ya da okullara kıyafetleri veliler birbirlerine destek olsun. İşte çocuğu gitmeyecek, başka bir sene okulduysa o kıyafetleri birbirlerine temin edecek. Bu şekilde birbirlerine destek olması gerekiyor. Paslaşabilirler. Sadece kıyafetini aldım, daha ayakkabısını almadım. Pardon, bir de çantasını aldım. Sırf bir çantası 1000 lira verdim. Beslenmesi ve kalemliği içindeydi. Bir de okul kıyafeti de 1500 lira tuttu. Sadece bir çocuk. 3 çocuk olan, 4 çocuğu olan Allah yardımcısı olsun.
Yani şu an günümüz şartlarına göre 750 ile 1000 TL gerçekten uygun, yani o kadar pahalı değil. Özellikle durumu şu an baktığımızda şu an şu çarşıdaki herhangi bir sucuk fiyatını sorsanız da yine 850-900 lira, yani bence uygun. Çok pahalı değil, aşırı pahalı değil günümüz şartlarına göre. Asgari ücretle geçinen bir aile için bu biraz zor olabilir. Fakat orta gelirli aileler için bence uygun şu an, çok aşırı pahalı değil. Tabii yani diğer konulara girersek çıkamayız ama bence şu an normal. Sadece kırtasiye için normal.
Ortam belli. Bir tane çocuğum var. Lise 7 geçti. Okullar açıldığında bakacağız. Ne gerekiyorsa hepsini alacağız. Biraz pahalı ama ne diyelim, ortam bu. Yapacak bir şey yok. Her vatandaş gibi tabii ki bizi de etkiliyor.
Yurt dışında yaşadığım için bir şey diyemeyeceğim. Yani şu an orayla bura aşağı yukarı aynı diyebilirim. Yani değişen bir fark yok. Daha doğrusu bütün izleyiciler öyle düşünüyor. Şu an oldukça fiyatlar yani Avrupa ile aynı. Değişen bir fark yok. Eğitim masrafları şu an duyduğum kadarıyla çevreden mesela bayağı bir yüksek olduğunu biliyorum miktarda. Hani eskiye nazaran şu an daha fazla olduklarını söylüyorlar. Halk genellikle şikayetçi ama yapacak bir şeyimiz yok yani.
Çok pahalı. Çok da ucuz olana. Benim gibi emekliye çok pahalı. Bir tane kızım var, ben Okul kırtasiye mırtasiye zor yani. Çıkamıyorum işin içinden. Ki okumuyor kız. Okulu bıraktırdım. Ben bir emekli olarak kızı okula göndermiyorum. Niye? Okul masrafları çok olduğundan. Bir de ev kirası 15 lira. Zaten 15 lira alıyorum ben. Eline koluna sağlık. Bir ay oruç tutuyoruz. Bir ay, bir ay, bir ay, bir ay. 12 ay oruç tutuyor emekli. Bir bebem var. Aile ve Sosyallik Güvenlik Kurumu'na gideceğim. Bebeği kaldırıp önlerine atacağım. Ben bu bebe bana fazladan. Bir de 3 bebe yapın diyorlar. Allah'tan 3 tane diye bir tane diyorum. 3 tane olsa ne yapardık biz bilmiyorum.
Fiyatlar çok yüksek. Şu ekonomik duruma göre asgari ücrette çalışanların çoğu bu ihtiyaçları alamayacak. Ben de şu anda bir tane çocuğum var okuyan. O da küçük kızım. Yani bir şekilde ben altından kalkarım ama bugün asgari ücretine çalışıp da 2-3 çocuğu olanların durumları çok kötü. Ekonomik olarak batığız yani. Bitmiştir. Ekonomi durumu Türkiye'de sıfır.
Hayat şartları çok pahalı zaten. İnsanlar zor durumda, emekliler zor durumda. Yani gözle görünen bunlar. Bir torunum var, benim yanımda kalıyor, okutuyorum. Yani şimdi ülkemizde hiçbir şey normal değil. Haliyle o da normal değil. Zorluğun hangi birini anlatalım ki? Zorluk zaten her şeyde bir sürü zorluk var. Hayat çok zor anlamda şu anda.
Benim 3 tane, ikisi okula gidiyor. Çok pahalı yani bana göre. Aşırı derecede. Üniversite harçlıkları derken kırtasiyeler çok pahalı yani bence. İki çocuk gidince, üç çocuğu da çıkınca tabii ki bu 3 tane alışveriş demek. Bu bir anaokulu için de aynı, ilkokul için de aynı, üniversite için de aynı yani. Hani bunun bir düzeyi yok bence. O yüzden Allah yardım etsin herkese bence. Kendimden örnek vererek yürüyorum yine. Dediğim gibi yani çocuklarımız için her şey dört dörtlük olsun istiyoruz ama kendimizi zorluyoruz aileler olarak, ebeveynler olarak çok fazla zorluyoruz yani. Tek kişi çalışınca zaten emekli maaşı dediğimiz şey kırtasiye parasına bile yetmiyor. Devlet tabii ki bu konuda bence eksik kalıyor. Bir anne olarak bence çok çok eksik görüyorum çünkü ben. Babalar bunu dışarıda sadece kazanarak eve yansıtabiliyor ama anneler iki kere daha yıpranıyor bu konuda bence.
Yüksek yani. Çünkü insanların alım gücü düşük. Bayağı bir düşük şu anda. Her sene seneyi aratıyor. Öyle diyelim. İki tane bir kızım bir oğlum var. Çantalarını aldım ama diğer alışverişlerini yapmadım henüz. Çantalarını yani uygun aldık hani ama şu an pahalı mesela. Ben bir buçuk ay önce almıştım. 300 liradan ama şu an 500-600 lira. Yani pahalı. Yani her geçen gün her şey daha pahalıya gidiyor. Tabii zorluyor. Hani ben şimdi zaten tek ek işler falan da çalışıyoruz ama tek maaşla yetişmiyor. İster istemez sıkıntı oluyor. Sıkıntısı oluyor bizde.